Evet Kemal Bey, kendinizi tanıtabilir misiniz bize?
Kemal Akgüner, mesleğimiz su av sporu. Bilenler var, bilmeyenler var tabii. Bilmelerinde yarar var, sporcuyuz. Bunu söylememizdeki amacımız da işimizin çoğunu, günümüzün, yılın, ayın çoğunu suyun altında geçmiş olması. Burada yaptığımız bazı gözlemlemeler var. Birçok şeyi, hayvanların hal hareketlerini, bizim çok fazla ilgi alanımız olmayan oltacılık var. Oltacılıkta
Sen zıpkıncılık yapıyorsun.
Evet, yalnız oltacılıkta yapılan hatalar var. Ben de oltayı çok seviyorum. Gece hariç gündüz oltaya gitmeyi çok seven biriyim. Çünkü birçok sıkıntıyı, psikolojik sıkıntısı olan, rahatsızlığı olan insanları tedavi edecek rehabilitasyon merkezidir. Olta avcılığı çok güzeldir. Ancak yapılan bir hata var oltacılıkta. Birçok kişiyi uyarıyoruz ama dinleyenlerimiz var. Şimdi iğnelere sayısını arttıranlarımız var. Üçlü dörtlü iğne yapan var. Çok balık tutacağım diye. Yanlış yapıyorlar.
Evet.
Bu çok büyük bir hata.
İdeal iğnemiz kaç tane olmalı?
İkiyi geçmesinler. İki
Üçüncü iğne niye hayır diyorsun?
Neden üçüncü iğne? Şimdi üç iğne olduğunda iki balık arasındaki dokunuş hissini yaptığı, oradaki yapmaya başladığı eylemi fark edip ona göre hani hareket, ona göre hamle yapma şansı var avcının. Üçüncü oltada yani balık sayısı çoğaldıkça balıkların oltaya olan, yeme olan müdahalesini çözme şansı azalır.
Hmm.
Bir tanesi yemi bitirmişken, bitirmek üzereyken diğer balık yeme daha yeni müdahale etmiş. Onu mu, diğer mi hangisini yakalayacak? İğneyi takamaz balığa. Ama iki iğne olduğunda iki iğneden biriyle muhakkak balık alır. Çok yem israfı olmaz. Üçüncü iğne, dördüncü iğne fazladır. Fazla. Ve hazır takım kullananlar var. <clears throat>
Ya nasıl iğne kullanmamız gerekiyor?
Heh, nasıl iğne?
Genel
Şimdi iğneden evvel maalesef avcılarımız, olta meraklılarımız iğneyi yeme takma konusunda maalesef çok yanlışlar yapıyorlar. Balığı güzel yakalamak istiyorsanız, daha kolay yakalamak istiyorsanız misinenin iğneye bağlandığı bölgenin muhakkak yemin içinde kalması gerekir.
O zaman komple iğne gömülü olacak yeme.
Ucu çok önemli değil.
Ama bağlantı yeri görünmeyecek.
İğnenin uç kısmı çok önemli.
Doğru mu?
Evet, misinenin, iğnenin bağlandığı yerin görünmemesi, yemin içine gömülmesi şart.
Hmm.
Bunu da çok defa gösterdik arkadaşlar. Karides veya kalamar, kesilmiş kalamar veya başka bir yer. Fark etmez, fark etmiyor. Kesinlikle fark etmiyor. Çünkü hassas oldukları zamanlara sebep olan atmosfer basıncı, bulut şekilleri, şunlar bunlar, karayel, yıldız, poyraz havalarda hassas olur balık. O tür zamanlarda daha da böyle çok inceler balık yemleri.
Bir de o zaman şimdi balık ne zaman olur? Hangi hava şartlarında olur? Taban nasıl olmalı?
He, bu çok önemli.
Akıntı durumu?
Heh.
Ne gibi durumlarda biz daha çok balık yakalarız?
Çok aslında
Ay ışığı atıyorum, rüzgar, tabanda kalkması, akıntı, bulanık su.
iki, ha, bunda iki,
Ne derece bize faydalı olan şartlar balığı tutturur?
ha, şimdi bu sorduğunuz soruların içinde iki tane cevap çıktı. Çok soru sordunuz ama iki cevap var. İki tanesinden bir tanesi şu. Ay çıktığında balık vurmaz derler insanlar. Hayır, vurur. Vurur ancak insanlarımız hep misineyi elinde tutuyor. Ve gergin tutuyor.
Evet doğru. Biz de aynı şeyi yapıyoruz.
Gergin tutuyorlar. Heh, bu hatadır. Balık ne kadar hassaslaştı, misineyi o kadar serbest bırakmak gerekir. İğnenin bedene bağlanma mesafesini uzatmak gerekir. Yani balığı daha kolay, daha yani ava devam etmek istiyorsa bir avcı iki tane takım olacak. Bir tanesi gövdeye, bedene bağlanan kısa saplı misine üzerinde iğne. Balık vurmaz oldu, hemen beden üzerine bağlanan uzun misineye bağlı iğne. Yani ben bu kadar bir karış bağlıyorum.
Hmm.
Her zaman bir karış.
Hmm. Taban nasıl olmalı?
Misine ne kadar uzun olur? Bedene bağlanan iğne misinası boyu ne kadar uzun, ne kadar uzun, elde ne kadar serbest bırakılırsa balık o kadar rahat yer alır.
Bazen ben fark ediyorum mesela yem bitti herhalde deyip çekiyorum bir bakıyorum çupra yatmış. Çupra yakalıyoruz. Hiç farkına varmadan.
Evet. Heh.
Taban nasıl olmalı?
Şimdi
25 metrede atıyoruz.
25 metre akıntı var. Önce şunu söyleyelim ama hava şartları çok önemli olur. Sabah oltaya gidecek kişi veya öğle veya ikindiden sonra fark etmez.
Genelde akşam 5'ten sonra çıktığımızı varsayalım.
Hiç önemli değil. Gölgede olsun veya sabah olsun, gün batımı olsun.
Hava serin mi değil mi? Hafif üşüyormuş gibiyse kişi, hafif üşüyormuş gibi üzerine bir şey giymek ihtiyacı olmuşsa balık çok sıkıntılı olur.
Evet. Hmm.
Heh, yeme çok iştahlı vurmaz. Bir gün size bir şey anlatayım çok kısa uzatmadan. Bir gün eve geldiler. Çünkü arar sorarlar. Kemal hocam havaya bakar mısın? Hava nasıl? Balığa gidilir mi? Bekleyin dedim, durun. Ayakkabıyı çıkart. Çorabı çıkarttım. Yere bastım. Bakın bunu denesinler görsünler. Bastım yere. Gitmeyin dedim balığa. Alay ettim sanmışlar.
Evet.
Dalga geçtiğimi düşünmüşler. Dedim dalga geçmiyorum bak. Ne yapayım Kemal hocam ya? Bu ne? Balığa gitmeyin. Yeraltı sularıyla ilgili denizde bilinmeyen o kadar çok hal hareket var ki. Bunların hepsini sıralamak zor. Yani iyi oldu ha. Teşekkür ederiz size. Yani biz de bir yükten kurtulduk İnşallah.
Evet.
Balığa gitmeden evvel evdeyseniz şayet ayağınızı betona bir basın. Beton bazı havalarda yer buz gibi olur. Bazı havalarda ılık olur. Aynısı suda geçerlidir. Suyun özellikle taban kısmında. Bu tür bir hal olduğunda balık yem yemez.
Yani ılık mı olacak?
Ilık olacak. Peki oltaya gitmemiz lazım ama. Tamam git. Git çaparini çıkart. Orta suda ılık katmanların olduğu yerlerde kolyoz, şu bu ister falan deniz katman katmandır. Tek tek şekil değildir.
Yani orta suları da değerlendireceğiz o zaman.
Orta suda mı, az üstte mi, tabandan biraz yukarıda mı? Rüzgarın yönlerine göre o ılık katman bazen yükselir, bazen aşağı iner.
Hmm.
Bazen tabana iner, tam tabana. Havalandığında taban buz gibi olur ve tatlı su karışımı olur.
Evet.
Bakın deniz tabanında bazı zamanlar deniz tabanının 40-50 santim ila 3 metrelik alanlarında tatlı su olur. Bildiğiniz tatlı su karışımlıdır.
Evet.
Görüntüyü bozan bir karışımdır bu. Bu suyun geleceğini balık bilir, bilir ve bir anda yer değiştirir. Bu sefer balık, yani orada balık tutma şansınız kalmaz. Yer değiştirir. Yer değiştirdiğinde derinliği değiştirmek gerekir. Kıyıya paralel değil, açıktan kıyı yönüne. İster kıyıya doğru gelsin tekne, ister daha aşağı gitsin. Çünkü deniz katman katman olduğu için her katmanın temas ettiği yer farklı derinlikte, farklı ısılarda olur.
Evet. Farklı ısıları var suyun.
Bu ne?
Son olarak o zaman bize bir şey yap. Keselim burada.
Hı.
Önereceğin bir şey var mı?
Hı.
Olta balıkçılar için. Bir kıyı bir de Açık, çok açık değil tabii.
Oltada
Açık denizlerden bahsediyorum.
Oltada en güzel, en kısa yol, en kısa, bu işin en kısa yolu iğne sayısını azaltıp beden üzerine bağlanan iğnenin misinesinin boyunu uzatmak. O misine ne kadar uzun olursa balığı o kadar rahat alırsınız. Denemek isteyenlerle çok defa gittik. Herkes hazır takım bağlıyor.
Denizcilere de gelsinler.
Herkes hazır takım bağlıyor. Takımlarda bir hata yapıyorlar. Kurşuna çok yakın bir iğne var. Kurşuna çok yakın. Bedeni uzun. Bu kurşuna çok yakın olan iğnenin diğer yukarıdaki yemlere çok yani olumsuz yönde etkisi olur. İki tane iğnenin ilkini kurşundan en az bu kadar yukarıya. Ben bir karış yapıyorum yine onu da.
Hmm.
Bu kurşun kurşuna bir karış üstte bağlarım. Onu da bol yaparım.
Kıyıdan atanlara bir önerin var mı?
Kıyıdan atanlara tavuk göğsü hep ezber olduğu için insanlar birbirlerine bakıyor her konuda maalesef. Tavuk göğsü yerine tavuk derisi kullansınlar.
Hmm.
Tavuk derisini tuza yatırıp biraz pişirsinler, tuzda beklesin. Onu kullansınlar kıyıda.
Sertleşsin.
Ancak ister derinde ister açıkta, nerede olursa olsun iğnenin, misinenin, iğnenin arkasına bağlandığı yeri muhakkak yeme geçirdiklerine fazlaca içine geçirsinler.
Orayı kapatsın.
Tekrar iterken etin içinde kalacak.
Görünmeyecek.
İğnenin arka bağlı olan yeri etin içerisinde kalacak. Bu kadar.
İğnenin sivri yeri görünmesinde sakınca yok.
İsterse uç kısmı ne kadar dışarıda olursa olsun.
Evet. Buradan
Bu o kadar önemli ki.
hem kıyı balıkçılarına hem de tekneyle çıkan arkadaşlarımıza bir bilgilendirme amaçlı bir video çektik. İnşallah faydalı olur. Vakti geldiği zaman yine denk düşerse inşallah bilgilendiririz. Kemal hocamıza teşekkür ediyoruz. Zıpkın avında da başarılar diliyoruz. Güzel zıpkın avlarını gördük, getirdi, baktık. Bizim de hevesimiz daha çok arttı. Herkese selamlar.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.